Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün aslında yeni ayın bize neler getirdiği ile ilgili bir açılım yapmaya niyet ediyorum. Aslında bu yeni ay biraz Merkür Retrosu'yla da birleştiği için çok böyle tamamen sıfırdan yeni bir şeylere başlamak değil. Ama aynı zamanda aslında neleri tamamlayabiliriz, neleri bitirebiliriz. Belki nelerin küçük küçük de olsa geçmişten getirdiğimiz, hani başlamaya niyet ettiğimiz bir şeyler olup da geçmişte tohumlarını ektiğimiz, hani bugün belki onları başlamaya, yani sıfırdan yeni bir şeye başlamak değil ama geçmişten neleri getirdik, onlarda neleri tamamlayalım diye bir açılım olmasına niyet ediyorum. Bunu nasıl konumlandıralım? Şöyle yapalım. Hemen hızlıca keseceğim. Evet. Ve bu konuyla ilgili de aslında bir anahtar olması niyetiyle bu açılımı yapıyor olacağım. Başlıyorum. Bakalım bize ne mesajlar gelecek. Yüksek rehberlik olmasına niyet ediyorum. Işıklı olmasına niyet ediyorum. Sevgi dolu olmasına niyet ediyorum. Ne zaman açarsanız o zaman size şifa getirmesini diliyorum. Bu arada kanala abone olmadıysanız, bildirimleri açmadıysanız her ay ayın döngüleriyle sizlerle birlikte olmaya niyet ettim. Bu videoları da sizlerin de görmesini sağlamış olacağım. Beğendiklerinizi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sevgi ve ışık olmasını, rehberlik olmasını en yüksek düzeyde, en yüksek farkındalığınıza, en tekamülünüze en uygun şekilde rehberlik olmasına niyet ediyorum. O yüzden ulaşması gereken kişilere ulaşacaktır diyorum. Şimdi bu konuyla ilgili belki harekete geçmekte zorlandığımız konularla ilgili neleri bastırıyoruz? Bastırılan şey neyle ilgili? Onu alalım. Dişil enerjimiz, dişil yanımızla ilgili. Çünkü eril ve dişil yanımız bir bütün. İçimizde dengede olmasına niyet ettiğimiz iki enerji alanı. Oo, çok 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 dişil enerjimiz konuşmak istiyor. Dişil enerji kartlarından da destek alın mutlaka, unutmayın. Daha spesifik kartlar almayı niyet ediyorum. Dişil enerjimizle ilgili neleri görmemiz gerekir? Bir kart geldi. Başka var mı?
Başka yok. Peki. Eril yanımızla ilgili ne geldi? Başka var mı? Bir kart aldık. Eril yanımızla ilgili başka gelen bir kart yok. Meditasyonda neye odaklanacağız? İçsel dünyamızda, yani kendimizle baş başa kaldığımız anlarda belki neyle ilgileneceğiz? Çünkü bunlar böyle tek başımıza kaldığımız ortamları bulmak artık çok zor. Eskisi gibi doğada yaşamıyoruz. Şehrin koşuşturmacasında devam ediyoruz. O yüzden bakalım. Beden, yürek ve benliğimize ilişkin 3 ayrı kart alacağım. Ve son kartımız da anlayışımızla ilgili olacak. Daha bilinçli halimizle ilgili olacak. Çok yaşa Meltemciğim. Teşekkür ederim. Elhamdülillah. Şimdi evet, 6. kartımız yüreğe ilişkin kartımız olacak. Yüreğe ilişkin kartımızı alalım. O atacaktı kendini. Ben yakaladım. Ve benliğimize ilişkin en şifalı, en rehber olabilecek kartımızı da aldıktan sonra bakıma başlayalım. 6 için ve son kartımız 8. kartımıza geldi. Başlayalım. Yine bu dişil enerjimizin bizim için bir dişil yanımızı çok çok konuşmak istemişti. Belki buraya şifalandıracak güzel bir rehber kartı seçebiliriz buradan. Ve geldi diyorum. En son yeni destelerimiz sevgili arkadaşım Serap hediyesi sağ olsun. Şamanın ruhu bize ne söylemek ister? Nasıl bir rehberlik gelir bu bakımla ilgili? Oradan da bir kart alacağım. En son onları sizlerle paylaşıyor olacağım. Hoppa. Bir kartımız daha geldi. Şamanın ruhu da burada dursun. Ben şöyle alayım. Bize bir melek eşlik etsin bu bakımda. Hangi melek bu bakıma ışık olur, rehberlik sağlar? Bir ona bakalım hemen hızlıca. Var mı bize eşlik edecek bir melek derken bir meleğimiz geldi. Melek kartımıza başlayalım. Süper. İçsel güç, kendine güven, içsel güç, öz saygı, içsel güç kartımız geldi. İçsel gücümüzü ortaya çıkaracak melek desteğini alıyoruz. Bakalım şimdi bu yeni ayda neleri bastırıyoruz, nelerin açığa çıkması gerekiyor, geçmişten neleri getirdik, neler gelecek bakalım. Bakımımızla ilgili şöyle kartları düzeltelim. Çok obsesif bir kimliğim yok aslında ama Zaten. Evet. Bir kere kafamızda, zihnimizde sınırlandırdığımız şeylerin, yani işte böyle olursa şöyle olur, aslında şu var sadece dediğimiz tüm sınırlamalardan aslında özgürleşmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz hayatta sonsuz olasılıklar var ve her biri aslında bizim kendi seçimlerimize göre yeniden yollar yapılandırılıyor ve evet bir <clears throat> külli irade var ama bizim de bir cüzi irademiz var. Olaylar karşısında nasıl tepki verdiğimiz ve o olaylar karşısında kendimize nasıl bir yol çizdiğimiz hep sonsuz olasılıklar dizisi. Yani öfkelendim, bağırdım ve bitti. Bu bir seçimdi. Bitirmek istedim, bitti. Ama bu işte oradaki öfkelenmeden daha kendimi işte farklı ifade ederek, daha duygularımı yansıtarak, daha ben diliyle konuşarak belki ilişkiyi daha yapılandırıp bir yere de çıkarmış olabilirdim. O zaman ne olurdu? Başka bir seçeneğim yok, bununla devam ediyorum gibi. Yani sonsuz olasılıkların olduğunu bilip ve tüm sonsuz olasılıklara kalbimi açıyorum. Belki bir sıkışmışlığınız varsa, belki çıkamıyorum, buradan çıkamıyorum, bu iş, bu kariyer, bu aşk bana hizmet etmiyor mu, buradan başka bir yolum yok dediğiniz her nokta için tüm güzellikleri ve mucizeleri hak ediyorum. Sonsuz olasılıkları kendime açıyorum demeniz bile bir farkındalık ve bundan sonraki adımlarınızı da etkileyecektir diyelim. Şimdi dişil enerjimizde, süper. Dişil enerjimizde bir hiçlik geldi. Aslında hiçlik kartı Osho kartlarının, Osho Zen destesinden bakıyoruz şu an. Hiçlik kartı buradaki kartların belki en yüksek mertebesidir. Çünkü bizim o hiçlik mertebesine gelme halimiz aslında varoluşumuzun en üst boyutudur. Şimdi bu dişil enerjimiz için geldi. Muazzam. Aramızda aslında dişil enerjisini belki en yüksek mertebeye taşıdığımız bir yolculukta olabilir. Aynı zamanda bunu kimimiz de aslında bunu harekete geçirmek üzere olabilir ya da kimimiz buradan aslında çok uzakta olabilir ve buna ihtiyacı olabilir. Üç farklı şekilde de alabilirsiniz. Eril yanımızla ilgili aslında bir yavaşlama geldi. Şimdi burası çok kritik. Bu kartı kaplumbağa kartı gördüğünüz gibi resimde. Aslında kaplumbağa kartı yavaş da olsa ilerler ya. Yani kaplumbağanın fıtratı öyle. Hedefi nedir? O yiyeceği almak. Yani yavaş da olsa gidecek bir şekilde. Ama günümüz dünyasında biz kadınlar olarak özellikle ev hanımı da olsak, çalışan kadın da olsak sürekli bir koşturma, sürekli bir hedef halindeyiz. Yani iş yerinde de öyle, iş yerinde de hedeflerimiz var. Onları böyle Bunları harekete geçirmek için zaten hani iş hayatındaysak eğer zaten eril gücümüzle, eril enerjimizle o ödevleri gerçekleştiriyoruz. Ama burada diyor ki kartımız, o eril enerjini biraz yavaşlamasına ihtiyacım var. Biraz bunu yavaşlattığında belki dişille de dengeye gelecek diyor kartlarımız. Yavaşla, yine sen hedefine gideceksin ama biraz dur diyor yani. Çünkü bazen ilerlemek için de durmaya ihtiyacımız var biliyorsunuz. O yüzden burası da cepte. Şimdi meditasyonlarımızda ya da kendimizle baş başa kaldığımızda nelerle <laughs> yüzleşeceğiz ya da nelere bakacağız? Özellikle suçluluk duygusu geldi. Lütfen arkadaşlar, özellikle kendimizi suçladığımız çok anlarımız oluyor. Burada farkında olduğumuz ya da olmadığımız aslında, yani bir kere şunu unutmayın. Yani sen öyle olması gerektiği için öyle davrandın. Öyle olması gerektiği için o an senin için en uygun karar oydu. O yüzden öyle bir karar verdin. Bu her neyse bugün burada bu şekilde olmanı sağladı. Bunu kabul edip aslında o suçluluğumuzu ben böyleyim, böyle olması gerekiyordu, böyle yaptım. Yaptığım için tamam, yani evet belki şöyle de yapabilirdim ama şu an bu aklımda böyle düşünüyorum. O zaman benim için en doğru karar buydu. Kendimi affediyorum. Lütfen bu gerçekten o suçluluk duygusunu üzerinizden atmanız için en önemli yardımcı olacaktır size. Siz zaten kendinizle baş başasınız. Yani bunu kimse duymayacak, bunu kimse bilmeyecek. O suçluluğunuzu kendinizle çözebilirsiniz. Ve onu orada affederek şifalanmasını, arınmasını, sizden bu duygunun en azından uzaklaşmasını sağlayabilirsiniz diyelim. Şimdi bedene ilişkin öngörülerde evet, şaşırmadım. <laughs> Şaşırmadım. Bu kadar eril enerjide olup duygularımızı böyle özgürce de yaşamadığımızı biliyorum çünkü günlük yaşantımızda. Buz izolasyon kartı bize şunu ifade eder aslında. Biraz esne, biraz yumuşa, biraz bu katılıktan uzaklaş. Yani bedeninde ne yaşattığını, ne yaptığını gör. Bunu çoğu zaman işte o öfke anlarımızda fark etmiyoruz bile ama bedenimiz kas katı. Ya belki bu esnekliği gerçekten şu an hani Merkür Retro işte büyük böyle sporlara başlamayabilirsiniz ama örnek veriyorum özellikle ofis çalışanları için sırt egzersizleri, sadece o bile gerçekten bedensel olarak esnemenize yardımcı olacak. Yani sadece plank yapabilirsiniz 5 dakika. Hani ne kadar yapabiliyorsunuz? Sadece 3 dakika sırtınızı çalıştırabilirsiniz. Duvarla birlikte çalışabilirsiniz. Bu bedensel olarak esnemeniz aslında duygularda da esnemenize, belki o öfkeyi bile yumuşacık göğsünüzü yumuşatarak ilerleyebileceğinizi sağlayabilir. Yüreğe ilişkin Öngörünüzde of süper paylaşma kartı geldi yüreğe ilişkin. Aslında kocaman bir yüreğiniz var ve bunu herkese de paylaşma enerjisindesiniz. Muazzam. Tabii burada yine diyorum evren dengeyi <laughs> sever. Biz de dengeyi severiz. İnsanoğlunun içinde muazzam bir denge var. Bu paylaşmayı dengede tutmak her zaman için her şeyin fazlası zarar diyerek burada böyle ufak kritiğimi geçiyorum. Benliğimize ilişkinde of aman süper. Benliğimize ilişkinde kontrolü görüyoruz. Aslında bu tam bir zihin kartıdır. Aslında o zihin kartı bizi işte egoyla da cevaplayabilir, sezgilerden uzak tutabilir. Orada biraz daha kontrolü egonuzdan mı geliyor, sezgilerinizden mi? O zihninizde dönen şeylerin sezginizle bağlantısı ne kadar? Buraya yoğunlaşmanızı tavsiye ederim. Burada orada neler varsa, yani benliğinize ilişkin, benliğinizde zihin kartının gelmesi biraz böyle beni ters köşeye düşündürttü açıkçası. Çünkü aslında burası tam böyle işte otokontrol manyağı olduğumuz, yani her şeyi kontrol etmeye çalıştığımız fişek gibi bir zihin anlatır. Ama bu işte o hayatta kalma egosuyla başlayan egomuz başka alanlarda da hayatımızı yönetmeye çalışır ve bizi sezgimizden uzaklaştırır. O yüzden biraz daha şu güzel yüreğinizdeki paylaşmayı hissettiğiniz anlardaki gibi sezgisel olarak gücünüzü ortaya çıkarabilecek düzeye çekmeniz tavsiye edilir bu yeni ay döneminde. Evet, son kartımız bilinçlilik anlayışı. Evet, tembellik etmeyi bırak diyor bize kart. Ve burada artık belki işte bu suçluluk duygusuyla yoruldunuz, bu kaskatılıktan yoruldunuz, bedeniniz artık yorgun hissediyor ya da bu hedeflere koşmak sizi epey yordu. Son kartınız burayla da çok örüntülü geldi. Gerçekten biraz yavaşlayıp biraz durarak belki bu tembelliği biraz daha yapılandırmanız, sonra belki yine harekete geçmeniz ya da belki sadece en önemli taşları oynatmanız, diğerlerini biraz daha zamanla yürütmeniz, zamana yaymanız burası için bir rehberlik olsun size.
Evet, bazen tembellik yapacağız. Bazen bedenimizin gerçekten dinlenmeye ihtiyacı oluyor. Bazen ruhumuz bu şehir koşuşturmacasında kendini kaybediyor ruhumuz. Oradan oraya savruluyor. Biz o meditasyon anlarında da buluşamadığımızda aslında yorgun bir bedende error görüyoruz. Mavi ekran oluyor bedenimiz. Buraya bir bakmamız gerekir. Bunu bakabileceğiniz en iyi ortamda, anda kaldığınız bir dakika ya şu an ne oluyor, şu an benim neye ihtiyacım var deyip de o bir dakika her şey yolunda, her şey yolunda dedikten sonra sezgisel olarak kalbinizde ne var bunu gözlemleyebileceğinizi düşünüyorum. Evet, dişil enerjimizi en üst seviyeye çıkaracak kartımız geldi. Bize şu an rehberlik edecek kartımız, 6 numaralı kartımız Korkuların Ürpertisi. Korkunun pençesinde eylemlerini ve planlarını sınırlandırıyorsun dedi. Bu kartı ilk defa geliyor bu arada ama rengi kahverengi olduğu için böyle kök çakrayla da o korkuyu nerede hissediyorsunuz? Yani burada dedik ya her şeyi kontrol etmeye çalışıyorsun. O hayatta kalma içgüdüsüyle işte kendini güvende hissetme arayışında olabilir. Kendini güvende hissedemediğin alanlarda işte suçluluk duygusuyla korkuya kapılıyor olabilirsin. Buraya ilgili bir içsel bakış var. Şimdi burayı hızlıca sizlerle paylaşacağım. Kahverengi bize hem kök çakrayı hatırlatır dedim, hem de aslında işte esenlik verir, dinginlik verir. Böyle evde toprak tonları, ahşap mobilyalar vesaire bunlar da çok iyi hissettirir biliyorsunuz. Buraya bakabilirsiniz. Bu orman bana çok korkutucu geliyor. Alacakaranlık gecede korkularımın korkunç bir kabus gibi kanımı dondurduğunu hissediyorum. Etrafımdaki bakışlarda ışığı görsem de güvenlikten yoksunum. Rahatlığı nerede bulacağım? Tam da dediğim gibi. Hemen hızlıca mesajını da paylaşayım sizlerle. Bunun bir yaşam atölyesi dersi oluyor bu destenin. O bayılıyorum. Kendinizle çalışabileceğiniz bir atölye anı yaratıyoruz. Bu yayınımızın da parçası olur. Burayla ilgili daha derin çalışmak isteyen arkadaşlarım atölyeden de destek alabilirler. Engellenmiş, kapana kısılmış ve hatta taşlaşmış hisseder. Yeni bir yol, yeni bir yön, yeni bir meydan okuma keşfetmek istersin ve her an korku tarafından kuşatılmışsındır. Her kararı erteleyerek ya da hala inkar içinde yaşayarak bu aşamayı nasıl geçireceğini bilmiyorsun. Sınırlarını onaylamak, arzularını üstlenmek ve gerçek kararlar vermek derin tıkanıklıkları aşmanın anahtarıdır. Tüm potansiyelini gerçekleştirmek ve hayallerine doğru ilerlemek için cesur olman gerektiğinde vücudun çabucak gerilir. Belki de bu adımın açılmaz olduğu ve başarılı olamayacağın hissine kapılıyorsun. Ama bil ki bu korku aşaması seni en çılgın arzularının gerçekleşmesini ayıran tek aşamadır. Korkunun herkesin bilinmeyeni yaşadığı andan itibaren yaşadığı normal bir tepki olduğunu kabul et. Bununla birlikte başarısız olma korkusu, kaybetme korkusu ve hatta hata yapma korkusu sıklıkla özgüven eksikliğine ve başarısızlığın olumsuz olduğu inancına bağlıdır. İçin rahat olsun. Hangi yolu seçersen seç, karşılaşman gereken bir zorluk olduğunda evren onu yoluna yerleştirecektir. Öyleyse neden zorluklarla başa çıkmak için duygularına ve arzularına uygun en parlak yolu seçmeye karar vermiyorsun? Hayallerini ve en derin özlemlerini gözden kaybetmeden hayatının macerasına ilk adımlarına eklenen korkuyla iki ayağınla atla. Evet, korkularımızın üstüne gideceğimiz bir bakım oldu. Hadi bakalım. Ay taşıyla çalışabilirsiniz bu bakımda. Sardunya, Hindistan cevizi ve misk otuyla çalışabilirsiniz. Şimdi şifa çarkı için aslında yaşam atölyesine verdiği şifa çarkı, küçük çakıl taşları, dallar, tebeşir veya bant kullanarak zeminde seni içine alacak kadar büyük bir daire çiziyoruz arkadaşlar. Bu kutsal daire artık senin şifa çarkın ve daha spesifik olarak hayatının çarkıdır. Sonra 4 tane mum alıyoruz ve dairenin dışına doğuya, güneye, batıya ve kuzeye doğru mumları yerleştiriyoruz. Ve bu çarkın içine giriyoruz. Yazmak, çizmek, kişisel çalışmalar yapmak için burayı kullanabilirsiniz. Hayallerini, arzularını ve sembolik olarak da ifade et. Ortaya çıkan korkularını gözlemle. Ve doğuya dön, ateş atadan yolundaki rüyalarını aydınlatmasını ve böylece doğru yönü korumana yardım etmesini ister. Kendini güneye çevir ve suya olumlu duygularını harekete geçirmesini, yardımcı olmasını iste. Korkuların üstesinden gelmek için kendine izin ver ve böylece tıkanıklıklardan kurtul. Ardından dünyanın simgesi olan batı yönüne yönel. Bilinmeyene, mümkün olan her şeye doğru ilerlemek için bilineni bırakmanın zamanı geldi. Son olarak havanın simgesi olan kuzeye dön ve rüzgarların enerjisinden salıvermeyi, memnuniyetle karşılamasını ve rüyalarının gerçekleşmesini sağlamak için güzel sezgilere doğru ilerlemene izin vermesini iste. Bu aslında elementlerle bir arada yaptığımız bir çalışma aynı zamanda. Ateş, hava, su, toprak, onların da yön olarak temsiliyetleri. Burası işte havanın da, suyun da, toprağın da sana bu çalışmada destek olmasını sağlıyor olacaksın ve bunların da aslında kendi hayatında dengeli bir şekilde çalışmasını sağlamış olacaksın bu çalışmayla. Ve şimdi gözlerini kapat, hayallerini tam olarak gerçekleştirdiğini hayal et, ardından rüyanı gerçekleştirmek için dans et, ekilmiş ve topraktan çıkmaya hazır bir tohummuş gibi niyet et ve buradan çıkan duygularınızı da bir deftere kaydedebilirsiniz. Şimdi çok güzeldi, müthişti.
Şifa olsun. Özellikle güvenlikle ilgili korkularımız belki Türkiye'nin deprem bölgesi olması dolayısıyla da daha baştan burası böyle şey başlıyor olabiliriz. Süper bir şaman ruhu kartı geldi. Ben şimdi bu desteler benim için yeni olduğu için yine kitaptan destek alarak okuyacağım ama evren sizin ortağınız ve bu elinde diyor. 31 numaralı kartla geldi bize. Numarolojik olarak değeri 4 eder. 4 de aslında hem yükselmiş üstadların rehberlik verdiği kartlar, hem meleklerin hem de bizim ev, yuva, aile alanlarında temsil ettiği söylenir 4 ile ilgili. Süper. Şimdi güvende hissetmek, gözetilmek, evren sizin ortağınız. Daha yüksek gücünüzle yakın ilişkinizi düşündüğünüz zaman müthiş bir şey olur. Onunla nasıl bağ kurarsınız? Belki durumları dini geçmişinizin etkisiyle görmüş veya belki de bu bağı sizin için gerçek kılmanın başka yollarına maruz kalmış olabilirsiniz. Anlayışınızın neye dayandığı önemli değil. Önemli olan sizin için neyin işe yaradığıdır. Mesela eğer cezalandırılan bir tanrıya inanıyorsanız günahlarınızın cezasından korkarsınız. Eğer sizi koruyan bir tür daha yüksek bir güce inanıyorsanız radikal güvene dayanan bir ilişkiye teslim olmak size daha kolay gelebilir. Şu anda ilahi varlığın ellerinde kıvrılıp rahatladığınızı hayal etseniz nasıl hissederdiniz? O zaman ihtiyaçlarınızı ve arzularınızı bu ilahi güce teslim edip güvende ve emniyette olduğunuza ve böyle hissetmek için hiçbir şey yapmanız gerekmediğine güvenebilir misiniz? Şu anda lütuf hayatınızda etken durumda ve iyi ellerdesiniz. İşiniz, aileniz, ilişkileriniz, eviniz, her şey iyi ellerdesiniz. Elinizden geleni yaptınız. Onun için şimdi üretmek, icra etmek, edimde bulunmak, strateji yapmak yerine dinlenme ve yeniden şarj olma zamanı. Şimdi sıcak bir çay, iyi bir kitap ve yumuşak bir battaniye gayet iyi gelecektir. Şifa olsun diyorum. Çok güzel geldi. İcra etmek yerine çok, çok güzel de orayı tekrarlamak istiyorum. Elinizden geleni yaptınız. Şimdi üretmek, icra etmek, edimde bulunmak, strateji yapmak yerine dinlenme ve yeniden şarj olma zamanı. Kaplumbağayı hatırlayın. Güzel oldu çalışmamız. Tembelliğe de yine dem vurdu burası. Biraz anın tadını çıkarın, biraz yavaşlayın. Sonra yeniden ayağa kalkarız. Evelallah diyelim. Yayınımız şifa olsun. Kanala abone olmayı, beğenip paylaşmayı esirgemeyin. Ulaşması gereken canlara ulaşacaktır diyorum. Sevgiyle kalın.